Bismillahirrahmanirrahim. Lasiyemalar. 10. sözün bir cihette esası ve 28. sözün Arabi ikinci makamıdır. Kainatın bütün zerratının gerek müştemian ve gerekse münferidan lisan-ı acz ve fakriyle vücubu vücuduna ve vahdetine şehadet ettikleri Sani Hakime kainatın zerratı adedince hamdü senalar ve şükürler olsun. Hem kainatın tılsımını açıp ayatını keşfedip beyan eden Resulü ile al ve ashabına ve sair enbiya ve mürseline ve ihvanına ve ibad-ı salihine bi nihaye ve bi hesap salat ve selamlar olsun. Arkadaş, tabiat ve esbab bazı insanlara şükür kapısını kapattırmış, şirk ve küfür kapısını açmıştır. Halbuki şirkin temeli sayısız muhalattan kurulmuş olduğundan ehli şirkin haberleri yok. O muhalattan bir tanesini beyan edeceğim. Ta ki şirkin ne kadar fena olduğunu kör gözleriyle görsünler. Şöyle ki, şirk sahibi cehalet sarhoşluğunu terk edip ilim gözüyle küfrüne baktığı zaman o küfrüne inanıp izan edebilmek için bir zerre-i vahidenin bir ton ağırlığında bir yük yüklenmeye ve her zerrede sayısız matbaaları icat edip tabiat ve esbabın eline vermeye ve her zerrenin bütün masnuattaki sanat inceliklerini tabiata ders vermeye muktedir olduğunu kabul etmeye müztar ve mecbur olur. Zira hava unsurundan mesela her bir zerre bütün nebatların, çiçeklerin ve meyvelerin üstüne konup bünyelerinde vazifesini yapmak salahiyetindedir. Eğer bu zerreler yaptıkları vazifelerde memur olup Cenab-ı Hakk'ın emir ve iradesine tabi oldukları kafirane inkar edilirse, o zerre herhangi bir bünyeye girse, o bünyenin bütün cihazatını keyfiyetiyle teşekkülünü bilmesi lazımdır. Bu bilginin o zerrede bulunduğuna ancak o kafir itikad edebilir. Mahaza bir meyve bir şecerenin bir misali musaggarıdır ve o meyvedeki çekirdek o şecerenin defteri amalidir. O ağacın tarihi hayatı o çekirdekte yazılıdır. Bu itibarla bir meyve Şecerenin tamamına, belki o şecerenin nev'ine, belki küre-i arza nazırdır.